Allah Allah. Ama gene de çok ucuz ha.
Ya kardeşim size fiyat beğendiremiyoruz ya. Tamam 500 liraya satıyorum. Haydi bakalım.
Ya dayıcım sana ne ya? Adam 150 liraya satıyor. Sen ne karışıyorsun? Bir kilo alacağım, ona da engel oluyorsun.
Tamam canım neyse senin işine karışmıyorum. Bu ne lan? Ses gene geliyor ya.
Var bir şey, var bir şey.
Oğlum şu eşek yani şu dağın ağzını kapatın bak müşteriler rahatsız oluyor arkadaşlar.
Ulan bana bak. Arkada eşek mi kesiyorsunuz lan?
Aa dayıcım iftira atma. Ne eşeği ya Allah aşkına kafayı mı yedin sen? İçeride dana var ya.
İyi tamam. Biz şu danaya bir bakalım ya.
Bakalım he ya.
Yahu dayı da kurban olayım bir dursana ya. Namahrem diye bir şey var ya Allah Allah. İçeride adamlar çalışıyor. Kurban olayım giremezsiniz buraya bir gidin ya.
Oğlum sen var ya çok yükselmeye başladın var ya.
Kesin bunlar arkada eşek kesiyor.
Tüh ulan sana.
Tamam be. Ne yapalım ya? Et pahalı diye kimse alışverişe gelmiyor. Ben de böyle bir kampanya yaptım. Dünden beri tam 3